Geçmişte yaşananlar hafızamızda şu anda. Geçmişte yaşanan bazı olaylar bizim için gelecekti ama şu anda geçmiş. Mesela 2000'deki yaşayan bir kişi 2010 onun için gelecek ama şu an baktığımızda 2010 geçmişte kaldı. Önümüzdeki yıllar da şu anda biz bilmediğimiz için, gaybı bilmediğimiz için gelecek olarak görüyoruz ama Allah katında hepsi bir anda var olduğundan, kaderde yazılmış olduğundan aslında geçmiş. Şimdi Peygamber Efendimiz hadislerinden bahsediyoruz. Günümüzü çok net tarif etmiş. Çünkü Allah ona gaybı bildirmiş. Yani Peygamber Efendimiz için, yani şu an bizim için yaşadığımız olaylar aslında geçmişte kalmış. Yani bildiği, bilmiş olduğu olaylar. Bizim için gelecek var ama biz bilmediğimizden dolayı öyle diyoruz. Ama olaylar olmuş bitmiş. Yani var olan, yaratılan her şey Allah katında bir anda olup bitmiş. Biz sadece onu izliyoruz. Allah bize izletiyor. Onun için çok rahat olmamız lazım. Allah tevekkülden bahsediyor. Her şey Allah'ın kontrolünde. Kaderden bahsediyor. Her şey kaderde yazılmış. İnsanın bundan dolayı yani kaderi Allah anlatırken ayetlerde ne üzüntüye kapılmamız uygun olur, ne de yaptığımız, başardığımız, değil mi? Yani kazandığımız, elde ettiğimiz şeylerden dolayı da şımarmamız uygun olur. Zaten her şey bitmiş. İnsanın böyle herhangi bir sıkıntıya kapılması, olan olaylar böyle onu korkutması, Allah'ın çok hoşnut olmayacağı durumlar. Yani çünkü zaten ben onları yaratıyorum, benim kontrolümde, merak etmeyin, başka güçler yok. Yani tek güç, mutlak güç Allah. İnsan, çünkü bazı kişilerle konuşuyorum, çok tedirgin tavırlar sergiliyor. Ne olacak acaba? Ya nereye gidiyoruz? Yani güzelliğe gidiyoruz. Allah yani her şeyi hayırla yaratıyor. Şu anki Orta Doğu'da olan karmaşık, yani karışık olaylar, değil mi? Yani Müslümanların zulüm görmesi, inananların zulüm görmesi Allah'ın kontrolünde, Allah'ın kaderde belirtmiş olduğu olaylar. Kimse, başka bir güç yok zaten. Yani mesela İngilizlerin devletini anlatıyoruz ama Allah onu öyle yaratmış. Yani bu karmaşıklığı, kargaşayı, değil mi, zulmü yapacak kişiler olarak onları var etmiş. Deccaliyeti yaratmış. Çünkü karşısında Mehdi de yaratıyor ama. Ve Mehdi mutlaka galip gelecek. Biraz önce okuduğun ayette bakın mutlaka ve mutlaka iman edenler, samimi olanlar galip gelecek diyor. Dünyaya hakim olacak. Onu ben yapacağım diyor. Siz sadece bana iman edin, sadece bana ibadet edin. Yani herhangi bir korkuya, endişeye kapılmayın diyor Allah. Kaderde gerçekleşmiş. Kur'an'da belirtiyor bunları. Kur'an'da şimdi bazı ayetler okuyacağım. Biraz daha net tarif edeceğim. Şimdi apacık kitabı andolsun diyor Allah. Yani Kur'an'a andolsun, yemin ediyor. Gerçekten biz onu belki aklınızı kullanırsınız diye Arapça bir kitap indirdik. Bakın yani Kur'an demek ki bizim aklımızı kullanmamız için Allah'ın indirmiş olduğu bir kitap. Yani Kur'an'ı okuduğumuzda, Kur'an'a hakim olduğumuzda, yaşadığımızda Allah aklımızı artırıyor ve aklımızın gelmesini sağlamış oluyoruz aslında. Yani Kur'an'ı yaşadığımızda, uyguladığımızda. Aklınızı artırmanız için indirdim diyor Kur'an'ı. Kur'an'ı yaşamayan bir insanın demek ki akıllı bir davranış sergilemesi, güzel bir hayat sürmesi mümkün değil. Yani akılcı bir hayat sürmesi mümkün değil. Kur'an'la ancak bu gerçekleşiyor. Şüphesiz o bizim katımızda olan ana kitaptadır. Zaten hani kaderden bahsediyoruz dedi. Kur'an'ın var olacağı, yaratılacağı daha insanlık var olduğu anda belli. Elçinin, peygamberin geleceği, ona kitabın ineceği ana bir kitapta belli. Bütün her şey belli olduğu gibi kitabın geleceği de belli.
Şimdi Allah şurada şundan bahsediyor. Siz ölçüyü taşıran bir kavimsiniz diye. Şimdi günümüze baktığımızda ölçüyü taşıran kavimler var. Deccaliyetten bahsediyoruz. İngiliz derin devletinden bahsediyoruz. Tamamen dünyayı bozmaya çalışan bir sistem. Yani Kur'an'ın yaşanmamasını isteyen bir sistem. İslam'ın yok olmasını isteyen bir sistem. Yani ölçüyü taşıran bir kavim. Allah'ın, değil mi, ölçü olarak belirttiği her şeyi yok etmek isteyen bir kavim. Kur'an'ı ortadan kaldırmak istiyor. Kur'an'ın hükümlerini değiştirmeye çalışıyor. İslam'ı bozmaya çalışıyor. Homoseksüelliği sokmaya çalışıyor. Darwinizmi sokmaya çalışıyor. Bunların tek amacı ne? Sözde kendilerine göre Kur'an'ı ortadan kaldırmak. Rumeli savunuyor. Rumeli Kur'an'a eş koşuyor. Hatta bakıyoruz daha üstün görüyor.
Mesnevi Kerim diyor.
Mesnevi yani Kur'an'dan daha üstün görüyor. Bakıyoruz ne var Mesnevi'de? Kur'an'da olmayan ama bakın İslam adı altında Mevlana yazdırıyorlar. Mevlana'yı hatta bakıyoruz Mesnevi'de zaman zaman yazdığı eserlerde Allah gibi görüyor haşa, ilah gibi görüyor. Her şeyden, peygamberden daha üstün görüyor. Yazdığı kitabın Kur'an'dan daha üstün olduğunu söylüyor. İlahlaştıran bir kavim görüyoruz. Yani Rumeli İslam adına, Allah adına dünyaya yayıp Kur'an'ı yerine koymaya çalışan bir sistemden bahsediyor. Şimdi siz ölçüyü taşıyan bir kavimsiniz diye Allah bahsediyor. Böyle bir topluluksunuz diye. Şimdi o zikri, yani Kur'an'ı sizden uzaklaştıralım mı, bir yana mı bırakalım diyor. Yani siz öyle istiyorsanız diye biz Kur'an'ı yok mu edeceğiz diyor Allah. Tamam mı? Kur'an asla yok olmayacağını. Çünkü onların amacı Kur'an'ı yok etmek. Siz öyle istiyorsunuz diye böyle mi olacak diyor Allah. Oysa biz öncekiler içinde nice peygamberler, elçiler, Mehdiler gönderdik diyor. Ve onlara bir elçi, peygamber gelmeyi versin. Peygamber geldi, elçi geldiğinde, Mehdi geldiğinde mutlaka onunla alay ederlerdi. Demek ki şimdi elçi geldiğinde, değil mi, Kur'an'ı Mehdi mesela günümüzde ahir zamanda Mehdi Allah inşallah gönderecek ve Mehdi Kur'an'la hükmedecek. O bozulan dini, İslam'ı, değil mi, Kur'an'la tekrar hakim edecek inşallah. Şimdi öyle biri geldiğinde diyor, siz onunla alay edeceksiniz diyor. Alay mı edeceksiniz diyor. Şimdi yani samimi olarak Kur'an'ı savunan samimi Müslümanlar, değil mi? Mehdi ve onun yanındakileri, bu kişiler demek ki biz ne anlıyoruz? Alay alacaklar.
Evet.
Kınayacaklar. Değil mi? Yanlış yolda olduğunu söyleyecekler.
Evet.
Allah bunu net tarif etmiş. Biz de kuvvet bakımından onlardan daha üstün olanı. Bakın insanlar hani bazı Amerika istemezse olmaz, İsrail istemezse olmaz, İngiltere istemezse olmaz diyen insanlar var ya. Kendilerine göre kuvvetli görüyorlar. Zamanında Firavun da kuvvetli görmüşlerdi. Yani o topluluktan bahsediyor. Biz de kuvvet bakımından onlardan daha üstün olan toplumları yıkıma uğrattık. Bakın Allah öncekilerin örneği geçti diyor. Bunu da örnek veriyor.
Yani bu kavimlerin zahiren baktığında şu anda dünyada güç sahibi, değil mi? Hükmeden, deccali sistemi savunan topluluklar olması sizi bu şekilde düşünceye itmesin diyor Allah. Biz onları daha öncekileri daha kuvvetlilerini yok ettik diyor.
Evet.
Demek ki bütün gücün, kuvvetin Allah'ın olduğunu Allah çok net tarif etmiş. Siz Kur'an'ı yaşayın, değil mi? Kur'an'la bir hayat sürün. Elçiye uyun, onu alaya alanlara uymayın. Allah'tan başka güç sahibi yoktur diyor. Çok net bir şekilde tarif etmiş. Ve Allah'ın sünneti geçecek. Bu öncekilerin örneği olarak verdim diyor. Şu anda ahir zamanda da aynısı yaşanacak. Demek ki şu anki durumda İngilizlerin devletinin çok güçlü gözükmesinin bir önemi yok. O da Allah zaten yaratmış. Güçlü gösteren de Allah. Ama asıl güç, mutlak güç Allah.
Evet.
Yani onu ortadan kaldıracağını da söylüyor Allah. Bakın burada. Yani nice toplulukları, yani güçlü toplulukları yok ettim diyor. Onu da ben yok edeceğim, Mehdi'yi vesile edeceğim. Samimi iman edenleri vesile edeceğim diyor. Yani sadece samimi iman edenleri hakim kılacağım diyor ya.
Evet. Evet. Allah'ın kitabı.
O yüzden
Bakın.